Arkadaşlar okusun önce, ondan sonra söz alalım.
Tamam. Evet. Taksim'de yaşanan olayları ve yapılan zulmü kınıyor, bir insanlık ayıbı olarak lanetliyoruz. A K P iktidarının yaratmak istediği sivil dikta rejiminin baskı ve zulüm politikası Taksim'de yaşananların arka planındaki gerici ve totaliter anlayıştır. Taksim'deki olaylar nedeniyle iktidarın tutumunu bu vesileyle kınıyor ve Taksim'de direnenlerle birlikte olduğumuzu vurguluyoruz. Biz Manisa Eczacılar Odası Akhisar Temsilciliği, Mimarlar Odası Akhisar Temsilciliği, Emekli Sen Akhisar Şubesi, Ö D P Akhisar, Akhisar Halk Evi, Aksek Vakfı, Turçev, Görçev, Gümçet, Ses Akhisar, Egeçep, Dikili Belediye Başkanı, Kayacık Belediye Başkanı, Dikili Çevre Gönüllüleri.
Beyefendi, oraya Emek Partisi olarak da ilave et.
Emek Partisi, başka var mı?
İşçi Partisi.
İşçi Partisi, Çiftçi Sen, Gülder, Gülder, Mimarlar Odası var.
Mimarlar Odası. Akhisar A D D.
Akhisar A D D. Var mı unutuldu, unutulan? Teşekkür ediyoruz.
Bu konuda görüş belirtmek isteyenler varsa videoyu alabiliriz. Tems temsilcilikler adına.
Bu Taksim'le ilgili e, evet, Taksim'le ilgili ayrıca söz almak isteyenleri videoyu almak istiyor. Paylaşım yapılacak herhalde. Var mı acaba söz almak?
Beş dakika, beş dakika hemen gidelim sonra.
Herhalde yeterli. Gündemimize geçelim. Tamam. Evet, gündemimize geçelim. Yeni gelen arkadaşlar var. Ben baştan alıyorum. Ee, şu araç, e, hepimiz biliyoruz onu. Aliağa'dan yola çıktı. Gördes'e girecek. Bu nikel madeni, Gördes nikel madeni, e, Gördes'i, Akhisar'ı, bütün bu ovaları İzmir'e kadar olumsuz etkileyecek. İzmir'in de içme suyunu doğrudan olmak üzere. Yine Turgutlu Çaldağ nikel madeni yetmiş kilometre çapında bir alanı asit yağmurları ve yeraltı sularını olumsuz etkilemesi nedeniyle bütün bu ovalarımızı, Akhisar Ovası, Gördes, İzmir'e kadar biz buna Gediz Havzası diyoruz. Gediz Havzası'nı etkisi altında e, alacağını, bir felakete götüreceğini çeşitli panellerde bir, birçoğumuz birlikte olduk. E, bunu anlatmamıza gerek yok. Şimdi burada toplanma sebebimiz bu aracın, bu aracın Gördes'e girmesi bizim mücadelemizi, bu, bu işleri, bu olumsuzlukları engelleme mücadelemizi çok e, güçleştirecektir. Biz elimizden geliyorsa bu aracı Gördes'e sokmamalıyız. Hedefimiz bu. Bu hedef yolunda nasıl eylemlikler, e, nerede, ne şekilde yapacağız, bunu planlamak için bir aradayız.
Bu konuda e, fikrini alalım.
Hasan Bey, ben söz istiyorum. Değerli arkadaşlarım, hepimiz burada çevre gönüllüsüyüz.
Ben çok affedersiniz. Ee, konuş söz alan ismini de söylerse biz de biliriz.
Ben, evet, tabii. Ben emekli öğretmen Turçek'ten Sadık Pekaçıkgöz. Arkadaşlar, eğer biz olayın vehametini anlarsak, eylemin nasıl konulacağını, hedefin ne olacağını iyi kestirebiliriz. Vehameti anlamazsak bu eylem bir şey olmaz yani. Benim görüşüm bu. Şimdi şuraya baktığımız zaman o cehennem kazanının yanında bir tane nükleer başlık var. Atom bombası taşıyan başlık. Ben düşündüm. Acaba hangisi daha zararlı? Nükleer başlık mı zararlı yoksa bu cehennem e, kazanı mı zararlı? Araştırdım bunu. Bundan yıllarca evvel Hiroşima'ya atom bombası atıldı. Bunu biliyoruz. Ne hale geldi Hiroşima? Buyurun. İlk günlerdeki durumu bu. Yerle bir edildi. yüz kırk bin insan öldü. Birçoğu da kanser durumda. Ne ot kaldı, ne bitki kaldı, ne hayvan, hiçbir şey, hiçbir şey kalmadı. Ama altındaki resim iki bin on yılında Hiroşima'nın bugünkü hali. Yeni binalar yapılmış, ağaçlar orada var, bitkiler var, yeşillenmiş. Demek ki bir atom bombası etkisini altmış yetmiş yıl sonra kaybedebiliyor. Orası tekrar yaşanabilecek bir duruma geliyor. Ama gelelim buraya. Bu sülfürik asitin kirlettiği topraklar değil altmış yetmiş yıl sonra, beş yüz yıl sonra, bin yıl sonra tekrar böyle kullanılacak bir duruma gelmez. Toprak kendisi rehabilite edemiyor. Çünkü toprağın yapısı değişiyor. Bu kazanın altında milyonlarca ton kömür yanacak. Onun çıkardığı karbondioksit ve ısı dünyanın bugünkü koşullarında iki bin kırk yılında Akdeniz ve Ege bölgesinin çöl olacağı söyleniyor. Eğer bu maden burada çalışırsa, Gördes'te, Turgutlu'da çalışırsa iki bin kırk yılına varmaz, iki bin yirmi yıllarında buralar çöl olmuş, insanlar göç etmiş durumda olacaklar. Hiçbir bitki kalmamış olacak. Bu güzelim ovamız yok olmuş olacak. Ve biz de buraları belki öyle Musa'nın kutsal topraklara baktığı gibi bakıp diyeceğiz ki bir zamanlar buraları cennetmiş, şimdi cehennem duruma düştü. Eğer bunun olmasını istemiyorsak bu otoklavın Akhisar'dan bir adım ileri gitmemesi lazım. Bir adım ileri gitmemesi lazım. Burada ya geriye döndüreceğiz ya bunu yok edeceğiz. Eğer buradan Gördes'e doğru yola çıkarsa biz her şeyden ümidimizi keselim. Ne yapsak boştur. Teşekkür ederim.
Ben bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ben Ege Cep'ten geliyorum. Yürütme Kurulu üyesiyim. Bilgilendirme açısından söylüyorum. Şimdi e, biliyorsunuz bu kurulacak olan nikel madeni Zorlu grubu tarafından işletiliyor. Ve bu Zorlu e, Holding'in bir aracı. Bunun Aliağa'dan Gördes'e götürülmesi beş milyon dolar. Önemli değil. Bu alet oraya götürülmek için yola çıktı. Şimdi bu tabii özellikle öncelikle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu çok bekledi bu günleri, İz-, İzmir'in suyunu hallettim diye. Çok seviniyordu. Başladı Gördes'ten su gelmeye. Ancak büyük bir tehlikenin farkında değilmiş gibi görünüyor şimdi. Ve İZSU, İZSU davaya müdahil olmakta tasarruf ediyor. Bak bunu Görsel'den arkadaşlarımız bilecektir. Ben bu konuda açıklama getiriyorum. Hukuki bir yarar olmadığından söz ediliyor İZSU tarafından. Öncelikle bu konuda ilk protesto edilecek kurum İZSU'dur arkadaşlar. İZSU'yu gözden uzaklaştırmayalım. İZSU, Çamlı Barajı'nı yaptırmayan İZSU, Gördes Barajı'nı yaptır, yaptırtıp da havzasında, havzasında nikel madeninin ne sessiz kalan gene İZSU ve Büyükşehir. Bu konuda e, belediyelerden, şeyden beklemeyin. Onu da bilemiyorum. Bakın Zorlu grubuyla Büyükşehir Belediyesi'nin arasında nasıl bir ilişki var? Onu sizin şeylerinize bırakıyorum. O ayrı bir konu. O soru işareti olarak kalacak. Ancak burada bu e, cehennem tankı üretime geçerse arkadaşlar e, burada felaket olacağını, felaketler yaşanacağını hepimizin bilmesini istiyorum. Bu açıdan açıklamaları yaptım. Ege Çep adına teşekkür ediyorum.
Ben bu arada bir bilgilendirme yapayım. Ee, Dikili Belediyesi, e, Bergama Belediyesi ve Bornova Belediyesi bizim bu eylemliklerimizi destekliyor. Diğerleriyle daha e, iletişime geçemedik. Belki bunun sayısı artacak. Körfez Belediyeleriyle bir ilişki içerisindeyiz. Yani Körfez Belediye, on yedi belediye var. E, sanıyorum onlar da destek verecekler.
Hasan Bey, bu aracın geçişi ne zamana denk geliyor? Bu takip ediliyor mu? Akhisar'dan ne zaman geçecek bu
Başkanım bu konuda siz bilgi verirseniz.
Şimdi ben bu konuda bilgi bilmiyorum.
Kendinizi tanıtın lütfen.
Bilgim yok. Osman Özgüven, Dikili Belediye Başkanı. Kaçak Belediye Başkanı. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi biraz önce arkadaşımız gayet net Akhisar'a girmesin dedi. E biraz eksik buldum ben bunu. Akhisar'a değil, şu kaldığı yerden bir adım bile attırmamamız lazım. Ak, ben, ben Dikili'deyim. Dikili'nin ta çok kilometrelerce ötesinden geçiyor ama burada yaşayan insanlar da bizim insanlarımız. Biz hepsini korumakla yükümlüyüz. Şu andan itibaren o tankerin kaç metre gittiğini, nerelerde durduğunu, nerelerde duracağını tabii ki şu ana kadar çok rahat geldiler. Bu kadar rahat gelmesi de bizim hatamız, bizlerin hatası. Biz herhalde sahiplenmedik yahut da işte nasıl olsa yürüyor bir araba, bir tanker, diğer tankerler gibi geldi.
Biraz önce gerekirse yok edelim dedi. Ben de katılıyorum aslında. Şimdi burada binlerce, on binlerce insan yaşayacak. Bitki kalmayacak, yeşil kalmayacak, oksijen kalmayacak. Yaşam bitecek yani. Bunu bu başlamadan biz bitirmeliyiz. Adım adım takip etmeliyiz. Buradaki arkadaşlarımız, daha başka arkadaşlarımız görev almalı. Kaç metreye gidiyor, ne kadar gidiyor, gittiği yere gerekirse barikatlar kurmalıyız. Tabii ki güçler, bir takım güçler, insan yaşamını hiçe sayan güçler, onlarla birlikte tankeri yürütmeye çalışacaklar. Ama biz kaldığı yerden başlayarak bu işi şimdiden Akhisar'a bırakın Akhisar'a girmesini e, yolda durdurmalıyız diye düşünüyorum.
Akhisar'a beklemeyelim yani diyoruz. Akhisar'a gelmesini beklemeyelim.
Tabii ki beklemeyelim. Yani biz e, sadece Akhisar'ı korumak için burada bulunmuyoruz ki.
Değil.
Bütün insanlığı korumak için bulunuyoruz. O bakımdan buradan Turgutlu'ya gidecek. Akhisar'ı geçtiği zaman Turgutlu'ya, Gördes'e de gidecek.
Hayır. Gördes'e gidecek, o şey yolundan gidecek. Evet.
Tabii ki Gördes'e de gidecek. Yani zehir, bu tanker zehir tankeri.
Acaba şu mu?
Akhisar'a girmeden önlememiz ve mücadelemizi, savaşımızı vermemiz lazım. Teşekkür ederim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi burada bence e, yerel Ayşen Aygün, Dikil'de yaşıyorum. Ekoloji mücadelelerinin içindeyim elimden geldiğince. E, bence yerel halkı harekete geçirmek adına e, yürüdüğü yolda, şimdi Kınık'ta mı?
Evet.
Yarın sabah tankerin yanında birkaç araç, olabildiğince mobil araçlarla basit kartonlara yazıp camlarımıza yapıştırıp tankerin dört bir tarafını çevirsek o bizim kadar hızlı değil. Orada bir parça frenlesek, bir parça engellesek, varsa yerel basınlara da haber verip onu yerel gazetelerde çıkarsak ama altına da bir basit bir metinle. Çünkü zehirleyecek beş yüz yıl deniliyor ama bu Türkiye'nin sorunu. Burası tarım havzası. Burada, burası Türkiye'nin her yerine meyve ve sebze gönderiyor. Dolayısıyla bu Ankara'nın da sorunu, bu Bursa'nın da sorunu, bu Diyarbakır'ın da sorunu. Yani bu hepimizin sorunu. Tıpkı doksan dokuz depreminde olduğu gibi depremi hiç kimse ilgilenmiyordu. Yalova'da, Türkiye'nin her yerinden insanların kaybı olduğunda bütün Türkiye deprem gerçeğiyle tanıştı. Aynı şey bunun için de geçerli. Olabildiğince kim müsaitse bir e, iş tanımı yapılır. Herkes sadece araçlarına ama belirlenen sloganlarla. Burada dikkat etmemiz gereken doğru sloganlarla karşı çıkmak.
En ufak bir yanlışımız olduğunda Zorlu Şirketler Grubu hemen bir açıklama yapar, yalan yanlış bilgilerle karşı çıkıyorlar deniyor. Onun için e, tek sloganla birkaç çeşit renkli kartonlara yazıp arabalarımızın üstüne, camlarına yapıştırıp çevresinden dolaşmak, yanında durmak, fren yapmak, geçerken korna çalmak, çevreden geçen ne kadar araç varsa dikkatini çekmek. Ha, o gelmeden önce en yakın yerleşkeye gidip, dikkati çektikten sonra yerleşkeye gidip oranın meydanında toplanıp bu bunları bunları yapacak diyebilmek. Eğer mümkünse el ilanlarını geçeceği yerlere dağıtmak. Yereli harekete geçirmekle galiba bir parça e, şey yapabiliriz. E, şeydeki gibi, Gerze'deki gibi.
Bütün ilçeleri harekete geçirmemiz lazım. Sadece Akhisar değil. Bütün ilçeleri.
Tabii bütün her taraf.
Kırkağaç, Soma, diğer yerler.
Ben kısaca bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Ee, ismim Metin Sert, Turgutlu Çevre Platformu'nda. Az önce Sayın Başkan biz bütün insanlık adına bir mücadele veriyoruz derken e, bir şeyi anımsattı bana. Şu e, tanker üzerinde Gördes'e götürmek üzere yola çıkarılan kazana halk arasında biz çevreciler de katkı sunarak cehennem kazanı diye e, tabir ediyoruz. Bunun taşıdığı bir anlam var tabii. Ben o anlam üzerinde dikkatleri çekmek istiyorum. Burada yapılacak etkinlikler, eylemlikler konusunda daha net karar vermeye yardımcı olabilirler. Birileri bir karar vermiş. Türkiye ve özellikle Gediz Havzası olarak adlandırdığımız dünyanın yedi tarım harikasından biri olan bu havza nikel madenciliğinde sülfürik asit projesinin uygulandığı bir laboratuvar haline getirilmek isteniyor. Yani açık bir kimya laboratuvarı sülfürik asitin uygulandığı. Şimdi burada da bir devreye şu giriyor. Nikel madenciliğinde dünyada ilk defa Türkiye'de sülfürik asit projesi uygulanacak. Dünyada ilk. Daha önce hiçbir yerde izin verilmedi. Bu işler Türkiye'de daha kolay olur mantığıyla uygulanmak isteniyor. Ve bu sülfürik asit projesinin uygulanması için de devreye Enkon Danışmanlık Şirketi diye bir ÇED raporu veren şirket. Enkon Danışmanlık Şirketi. Burada bir senaryo var. Bu senaryoya dikkat etmek gerek. Çaldağ için ÇED raporu veren Enkon Danışmanlık Şirketi diyor ki, kapalı sistemin uygulanması Çaldağ için sakıncalı olduğundan açık sistem uygulanmalıdır. Gördes nikel madeni için yine Enkon Danışmanlık Şirketi ÇED raporu veriyor. O ÇED raporunda da şunu diyor. Açık sistemin sakıncalı olduğu bilindiği için kapalı sistem uygulanması uygun görülmüştür. Yani aynı şirket, aynı ilde, aynı kapasitede, aynı özellikte iki nikel işletmesi için birine açık birine kapalı diyor.
Deneme. Deneme yapıyor.
Yani senaryo şu. Gediz Havzası sülfürik asit projesinin laboratuvar haline getirilecek ama buradaki halk böyle bir laboratuvarda gönüllü kobaylık yapabilmesi için biri açık, diğeri kapalı iki seçenek sunularak gönüllü olarak yapıyor. Yani kırk katır mı istersin, kırk satır mı istersin? Çaldağ'da bir çukur açtılar, büyük bir çukur. Her geçen gün daha da büyüyor. Biz ona cehennem çukuru diyoruz. İşte Gördes'e de cehennem kazanı diyor. Yani sülfürik asit dünyada e, e, Türkiye sülfürik asit projesinin laboratuvar haline getirmek isteniyor. Bizim halkımız da kovay yapılmak isteniyor. Bu anlamda bizim vereceğimiz mücadelenin anlamı Sayın Başkan çok iyi tanımladı. E, saygıdeğer bir yaklaşım. Bütün insanlık adına bizim ta, e, tarih bizim üzerimize görev yüklemiş durumda. Biz e, bu bilinçli insanlar olarak duyarlılığımızı burada göstererek bir araya geldik. E, bu bir birliktelik elbette ki yansıyacaktır şeye. E, daha net karar ver, verilmesi konusunda ben bir anlama dikkat çekmek istedim. Teşekkür ederim.
Ben e, kusura bakmayın, e, oturarak da konuşabiliriz hepimiz. Şimdi arkadaşlar, çevreyi, ilçeleri, halkı bilgilendirmek adına küçük broşürlerle bu işin biraz önce açık kapalı sülfürik asitle ilgili yapılacak olan olayları halka anlatalım. Yani buraya sülfürik asit getirecekler. Cehennem kazanı olacak bu. Bunu broşürlerle hepimiz tabii halk diliyle, halk diliyle e, hepimiz basalım.
Halk, halk, halk diliyle.
Şöyle bilgilerle yüz binlerce basalım. Dikili'de, Akhisar'da, Bergama'da, yani bütün ilçelerde her ilçenin kendi şeyi bassın bunu. Mesela biz on bin tane, yirmi bin tane basarız mesela. Bunları önemli olan halka ulaştırmak ve halkın bunları okuyarak bunların zararlarını en iyi şekilde öğrenmesini sağlamak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi buradan başlayarak görev arkadaşlar almalı. Tanker nereden yürüyor, nasıl gidiyor, hangi eylem yapılacak? Bunları konuşalım. Daha çabuk mesafe, daha çabuk yol alırız diye düşünüyorum. Ama bir grup da kimyacı, kimyacılar odasından mı olur, diğer meslek odalarından mı olur? E, sülfürik asitle ilgili, bu cehennem kazanıyla ilgili bilgileri içeren broşürlerin basılmasını teknik olarak üstlensin. Basmayı biz yaparız. Bizler yaparız. Yalnız böyle bir bildiriyi hazırlasınlar.
Yani ortak ortak bir metin hazırlayıp internet ortamında paylaşılabilir. Her